Hepinize gene merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan selamun aleyküm diyoruz ve en çok boş tenekeye benzeyen kanal YağızStation bugün bir kez daha 16 artı Physics Stick Simulator, yani Physics Stickman Simulator oynayacak. Türkçe ismi yazabiliyor. Yani Play Store hesabında Türkçe yazılar falan var. Birçok desteklenmiş bir oyun bu kez. Bu özenilerek yapılmış ve benim bile oynadığım bu oyunu bir kez daha oynayacağız. Adam gerçekten çok özenmiş. Ben bu güncellemeyi birkaç kez test ettim. Bayağı iyi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık o acılı 200.000 puana ulaşmaya çalışacağız bir kez daha. Bu arada arkadaşlar benim YouTube kanalımı artık okulum, yani okulum olmasa bile sınıfımda öğrenmiş oldu arkadaşlar kanal büyüdükçe, sağ olun. Artık arkadaşlar böyle YouTube kanalım olduğunu bildikleri için beni YouTube kanalımdan tehdit falan ediyorlar ama halbuki hackleyebildikleri de yok arkadaşlar. Yani hackleyemiyorsun falan dersen ben bunu da yapabiliyorum diyecek. YouTube hackleyenleri banlıyormuş dersen ben onu şey yapabiliyorum diyecekler. Yani dediğim gibi sınıfta sırf öylesine sallamasyon yapıyorlar arkadaşlar. YouTube kanalıma değer verdiğim için sınıftan aramın iyi olmadığı arkadaşlar bu şekilde diyecek bir şey bulamıyoruz onlara. Şimdi YouTube'dan video çekmeye başlayalım, yani oynamaya başlayalım. Haydi bismillah diyelim, geçelim. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. İlkten ulaşmayı da beklediğimi sanmıyorum bu arada arkadaşlar ama olursa kötü de olmaz, neden olmasın. Şu anda olmadı. Aga be. Olsun, şimdi hemen replay diyeceğiz. Devam edeceğiz. Bu arada hiç düzgün bir şey yapamadık. Bundan sonra daha böyle geleceği hesaplayarak ne olacak ne bitecek onu da yaparak birazcık hesaplayalım arkadaşlar. Bakın şimdi şu iyi bence, bu iyi. Oo bak yukarı sürttü. Yukarısı bayağı puan veriyor. Abi buna takılıp gitmesin ya. Yukarı doğru fırlası olmuyor mu? Hı. Hadi yukarı git. Kötü takla attı bu arada. Oo. 20.000 puan olmuş kardeşim. Oo, bayağı hızlı gitti. Aga be, kaldık. Evet beyler, devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz, hadi bakalım. Oo. Hayır ya, gene kalacak. Hadi ateşe değ. Ah be, değmeyecek. Bu arada arkadaşlar şu play düğmesi oynamaya başladığımız andan itibaren reset oluyor. Eğer oyun çok kötü gidecekse reset oluyor ama YouTube videosunda olduğum için kullanamıyorum. Her an anında reklam yapıştırılabiliyor arkadaşlar. Telif yemek istemiyorum. O yüzden biraz daha dikkatli davranacağım ve hassas olacağım bu konularda. Ama play deyince bir şey olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi başladık oyuna. O kadar da reklamı abartmamışlar şükür ki. Evet, 10.000 tane olduk puan. 10.000 skor elde ettik.
Hadi hadi hadi. Ah be. Çarpamadı yukarıya. Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hadi hadi, imana geldi. Hadi hadi hadi. Hadi. Ah be. Haydi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Ne oluyor, ne oluyor? Adamın sesleri değişti. Hadi yukarı çarp. Ya yukarı bile çarpamadı ya. Hadi hadi yukarı git, yukarı git. Ah be. Bu da bir boka yaramıyor artık. O mavi şeylere değdiği andan itibaren yukarıya gitmeme ümidini kesiyoruz maalesef. Kes, kes. Belki yukarı gidebilir şu anda, yukarı gitmek için bayağı bir yer arıyor. Oy. Ah be. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Aa, adam patlayacak sandım. Aa. Neyse bir şey olmadı ama 10.000 puan olduk en azından. Ama bizim hedefimiz bunun 20 katı, 200.000. Böyle giderse ve yukarıya hiç değmezse nasıl 200.000 olacağız beyler? 190.000 puanda kaldık ya. Aga be, görüyor musun bak. O videoyu da izleyin bu arada beyler. Bu arada arkadaşlar, yani o beyler, o videonun gerçek ismi 190.000 puan kastık değil maalesef. 190.000 puanda kaldık çünkü yani bir sınavdan 99 almak gibi bir şey bu ya. Harbiden yani 190.000 puana kalmak kötü. Bu arada hızlı bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Yazılılarınız nasıl gidiyor? Bildiğiniz gibi şu anda ortaokulda yazılı haftası var, lisede de var. Dediğim gibi yani iyi geçiyor mu yazılılarınız? Bunu da yorumlarda belirtirsiniz. Benim matematik yazılım 100 geldi. Diğerleri açıklanmadı. Umarım sizin benim gibi yüksek gelir arkadaşlar. İstediğinizden iyi notlar sizinle olsun. Hadi bismillah başlayalım. Bak ayaklar gitti gene. Ayaklar kırıldı direkt. Yukarı git yukarı. Oo, adam patlayacak sandım. Aa, yukarı gitti. Oo, 30.000 puan da oldu. Ya yukarı git. Uy, uy. 70.000 puan gene. Abi bu oyun böyle oyunu hissedebilenler bu oyuna gerçekten çok bağlılar. Neden anırıyorsun demeyin. Hadi ah be, yukarıya bir türlü değmedi ya. Ah be. Yukarıdaki bildirimden dolayı son anda reklamdan kurtulduk beyler. O yüzden dikkat edelim. Hadi beyler devam. Oo, başlangıç noktasına geri döndü. Hadi devam edelim. Kasma oğlum. Oy. Oo.
Hı, imana geliyor. Uy. Wow. Devam edeceğiz, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Birazcık bu arada bekleyeceğim arkadaşlar. Bir nefes alalım öyle. Hadi bismillah. Başladı şu anda aksiyon. Hadi bakalım. Ya yukarıdakileri çarpsaydı ya. Oo. Ah be. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet. Ayaklar sıkıntı kaldı bu arada. Ah be. Evet beyler, devam edelim. Şimdi haydi. Yoruldum biraz. Terledim. Heyecana kapıldık gittik ha. Bak şimdi yukarı fırlar mı? Yok. Aga be, kötü çakıldık. Abi buralar eskiden böyle değildi. Biz bu kadar kötü yerlerde kalmıyorduk ya. Ne oldu buraya? Hadi arkadaşlar. Şansımız bu kadar kötü olmamalı. Hadi bak değ oraya. Oy hadi. Oy. Hadi devam et ne olur ya. Oy, başlangıç noktasına geri döndü gene. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, ateşten gene yukarı doğru gidiyor. Oo, dalış. Ve vücudu parçalandı gene. Adam patladı. Oy. Başlıyoruz beyler, hadi bakalım. Evet. Şu an 5000 puanlardayız. Hadi. 16.000. Ah be. Başlıyoruz, hadi bakalım. Oo, çok iyi. Oy, bir daha. Hadi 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 devam. Ah be. Evet hadi bakalım. Oy hadi. Ha, imana geldi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Aa, oo. Oy. Yapma. Ah be. Ediyoruz arkadaşlar hadi. Ve ah be, vücudu parçalanacak sandım ya. Evet, ters bir şekilde imana geldi. Hadi bir kez daha. Çok hızlı geçince üstünden imana çok iyi gelemiyor. Gene imana geldi bir kez. İyi geldi. Ah be, bir türlü çarpamadı oraya. Evet hadi bakalım. Hadi devam edelim.
Aga be. Arkadaşlar videoma devam edecektim ama haberlerde gördüm, dünyaya bu şekilde ay geliyor. Çarpması, gebermek istemiyorum. Gebermek istemiyorum. Hayır. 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 Hayır.